Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda çok güzel haberler var gerçekten. Hem yavrumuzu ayırdık yeme, jumbolara eşe attık, diğer bir tane daha takıma eşe attık. Bunların artık hani dişisinin mutasyonunu sordum, öğrendim. Çiftleşti arkadaşlar, bunlar çiftleşti. Sultanlar yine çiftleşmeye devam ediyor. Yeni sultan takımı aldık. Bayağı güzel haberler var bugün. Şimdi bunlar hakkında bahsedelim biraz. Dişisinin mutasyonunu öğrendim. Zaten çiftleşiyorlar düzenli bir şekilde. Kendi gözümle de gördüm. Yuvayı da artık hani içine yatılacak bir biçime getirdiler. Bakın içi hala boş ama bakayım boş mu? Yumurtladı mı? Yok yok, boş arkadaşlar. Tamam. Bu dişinin mutasyonu Isabel'miş. CFV değilmiş. Ben yanlış biliyormuşum. Isabel'miş arkadaşlar. Yani yavruları da çoğunlukla Isabel atarmış. O şekilde bir yani bilgi öğrendik birinden, bir ustasından. Dediğim gibi gayet iyi oldu bu bilgi bizim için de. Gördüğünüz gibi yani dişimiz burada, erkeğimiz burada. Şu ışıktan da bir çekilelim ama gayet güzeller maşallah. Bunların parazit günü de yavaştan geliyor. Şimdi diğer takımlara geçmek için ben de sabırsızlanıyorum ama çekiliş hakkında da birkaç bir şey söyleyeyim. Instagram Ay Yıldız Üretim. Orada da dediğim gibi hani çekiliş yapacağız. YouTube'da da yapacağız. İki ayrı çekiliş. Bence bunu kaçırmayın. 1000 takipçide başlatacağım. 950 takipçide de yani YouTube'dan videosunu yayınlayacağım. Neler vereceğimi detaylı bir şekilde anlattım. Hatta eski bir video. Kuşların eski düzeni kurulu. Ona da bakabilirsiniz arkadaşlar. Her şeyi detaylı bir şekilde anlattım. Eski bir video olmasını da zaten belirteceğim. Dişimizin bu arada kıçı şişti. <laughs> Onu da söyleyeyim. Bakın şöyle. Bir çıksa yukarı. Benden korkusuna hep aşağıda. Ama kıçı şişti arkadaşlar. Yani yakındır yumurtlaması. Şöyle diyeyim. En kötü 3-4 güne falan yumurtayı bırakır diye tahmin ediyorum. Belki o kadar bile sürmez. Evet, şöyle göstereyim. Umarım görebilmişsinizdir. Çok hızlılar gerçekten. Ama mutasyonlar gayet güzel. İnşallah kanında klasik yoktur. İnşallah da güzel renkler alırız. Evet. Kıçının şiştiği zaten belli. Ben şimdi diğer tarafa geçeyim. Çekilişi de söyledikten sonra dediğim gibi tekrar tekrar söyleyeyim. Instagram'da 1000 takipçi, YouTube'da da 5000 abone ulaştığımızda ayrı ayrı 2 adet çekiliş gerçekleştireceğiz. Takipte kalın derim ben size. Gayet güzel hediyeler var. Evet, maşallah dişimize. Şimdi arkadaşlar diğer tarafa geçelim. Diğer kuşlarımıza yeni haberlerden sizlere bahsedelim. Evet, buraya gelelim. Muhteşem haberler asıl burada başlıyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle Sultan takım aldık ama şu anda burada değil. Görüyorsunuz ki yuvalarını falan hazırladım. Şimdi ona da geleceğim ama öncelikle kuşlarımıza bir gelelim. Jumboları eşledim. Şu an bütün kuşlar uyku modunda. Akşama kaldık yine. Yani şöyle bugün yem falan eledim. Yani temizlik falan yapmadım ama başka işlerim de vardı. Onları ayarlamaya çalışırken bayağı bir zaman geçti. Bakalım. Yani bunları falan da eşe attık ama dediğim gibi atar atmaz çekemedim.
Şöyle göstereyim. Maşallah erkeğin kalıbını görüyorsunuz. Hani öyle ufak bir kuş değil. Dediğim gibi hani bu kafeste daha da çok kendini belli etti. Bunları öylesine eşe attım. Belki tüyden daha hızlı çıkarlar diye. Çünkü hani eşe atınca şu kuşların daha çabuk tüyden çıktığını fark ettim. O yüzden hani deneme amaçlı eşe attım. Buranın şimdi yavrularını göstereceğim. Bayağı da bir tozlanmış buralar ya. Vallahi. Şeyler, kedi kumunun hep tozları geliyor. Yeni koyduğumda full kedi kumlarının tozları etrafa saçılıyor. Evet, annemiz de çıkıyor. Burada bir tane yumurtamız kaldı. En küçük yavrumuz burada. Maşallah, ama bu niye böyle duruyor? Seni ezdiler mi ya? Maşallah. Anne biraz az beslemiş sanki ama normaldir artık. Şöyle. Bayağı da küçük arada kaldı arkadaşlar. Şu çok büyük. Diğerlerinin 6 gün falan büyük, şundan falan. Hani şu da hayırlısıyla bir çıksın da kedi kumunu sereceğim altlarına. Dediğim gibi ben son yumurta çıkana kadar altlarını ellemiyorum. Talaşı koyuyorum. Anne talaşı attı mı? İşte atmadı mı? Bunlar benim için önemli değil. Sadece ve sadece kedi kumu koyduğumda yumurtaya zarar verdiğini gördüğümden kedi kumuna karşı yuvalıklarda bir ön yargı var. Evet, annemiz de direkt <laughs> atladı içeriye. O yumurta da hayırlısıyla bir yarın çıksın. İnşallah bakalım. Özge yumurtladı arkadaşlar. Yine 3. yumurtladı ama beni vallahi veremedi. İkinciden sonra arkadaşlar 2 gün bekledim. Yumurtlamadı. 3. günü bekledim. Sabahtan baktım yumurtlamadı. Akşam geldim, akşamına yumurtlamış. Hani o yüzden daha bugün yumurtladı. Şöyle göstereyim. Maşallah 3 tane yumurtamız var Özge'de de. Ya bu da 4 tane yapar. 5 tane çıkacağını zannetmiyorum. Artık hani Özge'nin de verimi düştü. O yüzden çok da fazla şey yapmak istemiyorum kuşa karşı. 4 tane yumurtlasın, 4-5 tane büyütsün bana yeter. Zaten ötesine de gerek yok. Özge zaten şu zamana kadar maşallah Allah'a şükür hani bana bir sıkıntı çıkarmadı. Sadece bir parazit olayı vardı. Onu da hallettikten sonra gayet iyi oldu. Bu yavrumuzu burada tek bıraktım. Bununla son birkaç videomuz diyebilirim. Yem kırıyor gördüğünüz gibi maşallah. Dişi yavrumuz bunu alan almaktan vazgeçtiği için farklı bir tanıdığa, şöyle diyeyim, alan kişi dişi olduğundan dolayı vazgeçti. Maalesef ki yani erkek istiyormuş. Ki bunu zaten ben 2 haftalıkken falan demiştim ayırttım diye. Cinsiyetinin de farklı olabileceğini bildiği halde tutup da vazgeçtiğini söyledi ki benim en nefret ettiğim durumlardan biridir. Bu şekilde arkadaşlar bunu başka bir kişiye sahiplendirdik. Benden kuş alan birine, Nazlı ve Pastel'in yavrusunu alan kişiye sadece erkek vermiştik. Ona şimdi dişi verdik. Bu dişiyi de yani pazartesi ya da salı vereceğim.
Pazartesi veya da salı bu kuşumuz da gidiyor. Bu eşinin yanına atmıyorum. Sebebi şu. Bunları arkadaşlar satmayı düşünüyorum. Masraflarımdan dolayı sırf. Yani bu Facebook üzerinden babam ilanlarını paylaşıyor ama babama denk gelen arkadaşlar için dedim ki direkt yönlendir. Kanıt isteyen arkadaşları benim sayfama yönlendir. 2,5 aylık olduğunu bu şekilde ancak ispatlayabiliriz. Çünkü arkadaşlar sadece videoları bende. Hani tutup internete ben bak 2,5 aylıkken çiftleşti yazmadım. Sadece hani zannediyorum ki bir yere babam yorum olarak atmıştı. Onu da daha yeni attı zaten hani eski fotoğraflardan. Dediğim gibi hani bu kuşlar 2,5 aylıkken çiftleşti. Bütün seceresini önünüze dökerim yani herhangi bir sıkıntı olmaz. Her türlü bilgisi bende zaten, kendi yavrum. 29 Eylül'de yeme düştü. Ondan birkaç gün sonra da bu düştü. Ekim'de düştüler. Ekim sonu Kasım başı gibi de çiftleştiler. Salmada eş tuttular. Arkadaşa verdim. Arkadaşlar çiftleştiler, geri getirdim. 4 yumurta yaptılar. 4 yumurtanın 3 tanesi doluydu. 2 tane yavrusu çıktı. Bir tanesi yumurtanın içinde öldü. 2 yavruyu da bunlara kaydırdım. Beslemediler diye. Bunların yumurtalarının ölmesi, yani içinde yavruların ölmesine sebep oldu. 2 tane yavru. Bunların sadece bir tane yavrusu çıktı. 3 tane yavru büyürken bir tanesi öldü. Onların ikisi de, biri bu, diğeri de bu. Bu da bunların yavrusu eminim ama bundan emin değilim. Bu jumbo olabilir diye demiştik. Evet, secere genel olarak bu. Eğer detaylı bilgi isterseniz aşağıdan yorum kısmına yazın. Bir şekilde haberleşiriz ya da mail olarak atabilirsiniz bana. Ama bana mail attığınızı bildirin çünkü ben her zaman maile bakmıyorum. Bilginiz olsun. Evet, maşallah. Bu da burada yatıyor. <laughs> Yani bildiğiniz yiyip içip yatıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Bu kuşla alakalı da şunu söyleyeyim. Ben jumbo olduğundan bakın %100 emin değilim. Ben hani birkaç günlüğüne gittiğimde geldiğimde bu kuş tüylenmişti ve benim istediğim kalıpta değildi. Yani bunların yavrusu olduğuna pek inanamadım. O yüzden hani ben şimdi bunu jumbo yavrusu, anne babası bu diye satarsam ki bu kuş çek çıkarsa ben dolandırmış olurum. Yani bilmeden de olsa ben dolandırmış olurum. O yüzden hani hiç kul hakkına girmeye gerek yok. Bu kuş büyüsün, gerekirse damızlık olarak satarız. O şekilde düşündüm, bakalım. Burada zaten dişimiz var. Dediğim gibi bunu satmayı düşünüyorum. Yine aynı şekilde damızlık hatlarıyla beraber alacak olan varsa İstanbul Pendik Kurtköy'den teslim ederim. Buyurun bu damızlık hatları artı çakıl ve çapkını ikisini verebilirim. Biliyorsunuz bunların hepsi buraya ait, bu kana ait. Bu kanı da zaten izleyenler beni bilir. Bu yavrumuza dediğim gibi gönderiyorum. Özge'nin yumurtalarını gösterdik. Şimdi buraya gelelim. Şimdi yeni aldığımız takıma gelelim aslında. Yuvalığını falan taktık ama yeni aldığımız takım VF mutasyon. Yani muhteşem kuşlar. Hayırlısıyla yani sağ salim getirebilirsek buraya cidden çok çok iyi olacak. Kuşlar cidden zımba gibi. Türkiye'de tanınmış bir üreticinin kuşu. Ben ikinci elden aldığım için, yani ikinci bir kişiden aldığım için aynı kuşları mesela o satın almış, ben de ondan satın alıyorum. O yüzden fiyatını söylemeyeceğim. Çünkü hani dediğim gibi adam tanınmış bir adam.
Gerek yok arkadaşlar. Bunlar sürekli çiftleşiyorlar. Şu anda yuva hazırlığındalar. Yani yakında yumurtayı bekliyoruz. Bakalım dişinin kıçında yumurta var mı? Kanat falan bayağı bir düşmüş, yumurta var gibi ama şöyle yani oluşmaya başlamıştır muhtemelen. Çünkü az önce de çiftleşmeye çalışıyor erkek. Yuvanın içine giriyor, babacık babacık diyor, çağırıyor. Yuvanın içinde saatlerce bekliyorlar. Ben buradayken çıkıyorlar sadece. Hani dediğim gibi durumlar gayet iyi. Çok şükür Allah'a bir sıkıntımız yok. Yeni mutasyon takımımızın da biraz bilgi verecek olursam yine başka videoları saklamak istiyorum ama dediğim gibi hani VF mutasyon erkeği de dişisi de VF, çok güzel kuşlar. Elinde başka erkek grey ve dişi VF vardı. Aynı zamanda bir de bak bunlar da yem kusmaya çalışıyorlar birbirlerine. Hani dediğim gibi erkek grey dişi VF vardı. Bir de erkek grey dişi cinnamon sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Onlardan benim alacağım VF dışındaki iki takımdan dörder ağız yavru alınmış. Benim alacağım VF de yumurtlamış, tüye girdiği için onları dediğim gibi yumurtalarını altından almış. Ama gerçekten çalışan takım olduğunu, güzel sağlam takım olduğunu söyledi. Evet maşallah. Bu arada bunu bana satacak olan kişi muhabbetçi, yurt dışı ve yurt içi muhabbet kuşu beslediği için ve büyük bir üretimhanesi olduğu için bakın bu sefer ev üretimi almadım. Yani bu şekilde denk geldi. Bunu aldım bu sefer. Bakalım neler olacak. Hani dediğim gibi bu şekilde aldığım için o muhabbete yer açıyormuş. Ondan dolayı sahiplendirdim sultanları. Büyük salmayı da hatta satacağını söyledi ama benim ona yerim yok. Gönül isterdi ki bütün sultanlarını alayım ama cidden bütçe bitti, bitti yani artık arkadaşlar, yok yani. Uzun bir süre sonra da Jumbo'ya yine aynı şekilde döneceğiz. Jumbo alacağım. Hayırlısıyla tepeli alacağım. Allah nasip ederse cidden mükemmel kuşlar getireceğim buraya. Bakalım. Bunlardan zaten damızlık ayıracağımı söylemiştim. Neden peki ayırdım damızlıkları satıyorum? Tekrar tekrar söyleyeyim. Cevabını tekrar tekrar vereyim. Arkadaşlar önceki videoma bakın. 650 liralık bir alışveriş yaptık. Ve cidden benim bu zararı çıkartmam lazım. Zarar dediğim şu. Kafeslerin zararını çıkartmam lazım. Sürekli kullanacağım ben bunları. Yuvalı olsun, kafesi olsun, işte ne bileyim ekipmanı olsun. Sürekli kullanacağım. Yine helali hoş olsun ama dediğim gibi bir şekilde de ben bunun zararını çıkartmak zorundayım. Yine en azından ayrı ayrı bir şekilde hesaplayıp yemin, işte ne bileyim kafeslerin falan fistan fiyatının çıkması lazım. Evet. Yem kusmaya çalışıyorlar yine. Bunlardan ümitliyim. Bunlar tüyden çıksın. Gerekirse bir süre daha ayırıp tekrardan eşya atarım. Hani kızıştırma amaçlı. Evet, dişi şu anda erkeğin üzerine gidiyor. Yani dişi ciddi anlamda çok kızıştı. Yuvanın içine falan girdi. Yuvanın ağzını kapatmıştım zaten. Onu açtı. O şekilde girdi. Bayağı bir çıldırttı beni. Şimdi son olarak yuvalarını bir göstereyim. Sultanların, yeni gelecek sultanlarımızın. Kafesini ayarladım. Bir tek gaga taşları falan kaldı. Toplamda 11 adet suluk kullanıyoruz arkadaşlar kafeslerimize. Bu kuş gidince ona düşecek. Bunu da eşimin yanına attığımda 9'a düşecek. 9 tane falan arkadaşlar kuşlarımıza suluk kullanıyoruz. Yani 9 tane kafesimiz aktif şu anda. Bakalım hayırlısıyla bu da dahil olacak şekilde.
Şöyle bir geçeyim şuraya. Bu arada nemimiz %53. Evet, şimdi bu kafese gelecek olursak, bu yuvalığa gelecek olursak, bu normalde pet shoplarda sultan yuvalığı adı altında satılan bir yuvalık. Pet shoplar küçük yuvalıkları muhabbet yuvalığı olarak satıp bu tip yuvalıkları sultan yuvalığı olarak satarlar. Oldu ki hani siz bunun daha büyüğünü kullanacaksanız çok daha iyi ama benim şu anda yok, elimde yok. Yani ya yapacağız ya alacağız bir şekilde ama dediğim gibi şu anda beklemedeyim. Şu anda mecburiyetten bunu kullanıyorum. Şöyle yapacağım. Bakın burada bir folluk var. Bu folluğu içine koymayacağım. İçine de talaş dolduracağım. Talaşı istediği gibi düzenlesin. Kafesin içine atsın, dışarıya atsın, fark etmez. Kendi isteğine göre düzenlesin. Daha sonra zaten bunun içinde çok rahat bir şekilde hareket eder. Buna emin olun. Zaten bu yuvalık bundan daha büyük. Sadece bunun folluğu çok geniş. Bunun folluğu dar diye. Çok da şey yapmayacağım. Bu arada bunlar da diğer kuluçkasını bu follukta zaten bitirdiler. Hani dediğim gibi diğer kuluçkasını bu folluğa yumurtladılar bir öncekinde. Hani o yüzden çok da zorlanacaklarını düşünmüyorum. Ama bunun içine talaş falan koyacağım. Gerçekten çok güzel, sağlam bir yuvalık bu da. Bakalım inşallah yeni papağanlarımız da beğenir. Kısa bir süreliğine yapacak bir şey yok. Evet, şöyle bir göstereyim tekrardan kuşlarımızı, kafeslerimizi. Ondan sonra videomu kapatayım. Bu arada bugün yemleri eledim. Gerçekten iyi oldu bu. Bayağı bir annemle yem eledik. <laughs> Aşağılar battı yine. Evet, benim diyeceklerim bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım sultanlarımız da yeni alacağımız sultanlarımızın haberini ve ispinozlarımızın haberini beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.